Bu tarz oran orantı sorusu her zaman çıkmaya adaydır. Soruda ne demiş bakalım. A ve B maddeleri sırasıyla 3 ve 4 ile orantılı olarak bir kapta karıştırılarak hani kaynatılınca A ve B maddelerinin toplam miktarının 6'da 1'i buharlaşarak kaybolmaktadır demiş. Şimdi bize A ve B maddelerinden iki tane maddeden karışım elde etmemizi söylemiş ve bunlar 3 ve 4 ile orantılıymış. Orantılı demek doğru orantılı demek. Hemen sen A ve B için 3 ile 4 ile doğru orantılı olduğundan dolayı 3K 4K yazabilirsin. Ve buradan gelecek karışım nedir? 7K'dır. Yaz. Bu A ve B maddelerinin karıştırılmasıyla ortaya çıkan karışımın 6'da 1'i buharlaşacakmış. Bakın karışımın 6'da 1'i buharlaşacak ama 7K 6'ya bölünmez. Ben ne yapacağım? 7K 6'ya bölünmediği için şunu yapacağım. Buradaki arkadaşların hepsi 6'ya kolayca bölünebilsin diye hepsini 6 ile genişleteceğim. 6 ile genişlettim 18K. 6 ile genişlettim 24K. 6 ile genişlettim 42K. Yani 18K ile 24K'lık iki tane maddeyi karıştırınca 42K'lık karışım elde ediliyormuş. Gördün mü? Ben 6'da 1'i kolayca bulunabilsin diye ne yaptım? 6 ile genişlettim. Şimdi artık 6'da 1'ini buharlaştırabilirsin. Bunun 6'da 1'i buharlaşınca 3K buharlaşacaktır. 15K kalacaktır. Bunun 6'da 1'i buharlaşınca 24K'nın 6'da 1'i 4K'dır. 4K buharlaşacak 20K'dır. Ve son durumda elde ettiğimiz karışım 35K'dır diyebiliriz. Buharlaşma işlemi bizim için burada bitti. Devam edelim soruya. Geriye kalan madde damıtılarak ayrıştırıldığında miktarları sırasıyla 2 ve 3 ile orantılı olacak şekilde C ve D maddeleri elde ediliyor demiş. Şimdi bu karışımı bu sefer damıtacağız. Damıttıktan sonra da biz iki tane madde elde edeceğiz. C ve D maddesi ve bunlar 2 ile 3 ile orantılı olacak bu sefer. Hemen şunu söyleyebilirsin. Bu 2x olsun. Bu da 3x olsun. 2 ile 3 ile doğru orantılı demiş ya damıtıldıktan sonra. Ben o nedenle bu şekilde yazdım. Şimdi hemen şunu söylemez misiniz? Hocam buradan 35K dediğim arkadaş damıtılınca toplam 5x mi olacak? Yani 35K 5x'e eşittir. Her tarafı 5'e bölersem 7K eşittir x gelir diyebilirsin. Bu dursun kenarda. Ve bize ne demiş burada? C maddesine 7 gram elde etmek isteyen bir kişi. C maddesi 2x'ti. 2x 7'ye eşitmiş. Yazıyorum bak. Buraya yazalım. 2x 7'ye eşitmiş. Her tarafı 2'ye böldüm. X buradan 7 bölü 2 geldi. Götürüp burada x yerine 7 bölü 2 yazarsan 7k eşittir 7 bölü 2. Her tarafı 7'ye böldüm. Ve buradan K 1 bölü 2 geldi. Harika. Şimdi bize ne sormuş burada? Başlangıçta B maddesinden kaç gram kullanılmalıdır diye sormuş. Başlangıçtaki B maddesi arkadaşlar 24K değil miydi? O zaman 24K'yı bulmak için yapmam gereken şey şudur. 24K sorulmuş. 24K'yı bulmak için K yerine 1 bölü 2 yazabilirim. K'yı 1 bölü 2 buldum. Ne geldi buradan 1 bölü 2 ile çarpınca? 12 geldi. Yani başlangıçta kullanılan B maddesi 12 gramdır. Cevap Bursa'dır diyebiliriz. Bu tarz sorularda problemi özellikle okumak, adım adım okumak, okudukça denklemi kurmak benim için çok önemli. Bu tarz soruların devamını istiyorsanız beğenmeyi, kalp atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Mucuk mucuk hoşçakalın. Bay bay.